Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Ellezîne izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râci'ûn. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Sadakallahul azim. Aziz kardeşlerim, acımız büyük, kelimeler kifayetsiz. Ancak ayeti kerimeler bizim bu durumlarda inna lillah ve inna ileyhi raciun dememizi tavsiye ediyor. Ve innallaha ma'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir ayetleriyle sabrımızın kolaylaşmasını Cenab-ı Hak buyuruyor ayeti kerimelerde. Cenab-ı Hak hepimize sabır versin.
Amin.
Biz Allah'tan geldik. Allah'a döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Mekanları cennet olsun.
Amin.
Dereceleri âli olsun.
Amin.
Okunan Kur'an-ı Kerimler ile kabirleri pür nur olsun inşallah. Nice hatimler okundu ve okunacak inşallah. Musallada bulunan Alperen Özcan, Tekin Enes Sarıyıldız, İlker Onarıcı, Bayram Eren Aslan, Muharrem Can merhumları, şehitlerimizi hali hayatlarında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz?
Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Amin. Lütfen kendilerine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Aziz şehitlerimiz, sizler de bizlere hakkınızı helal ediniz inşallah. Cenab-ı Hak mekanlarınızı cennet eylesin, makamlarınızı âli eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi birlikte sırasıyla şehitlerimizin cenaze namazlarını eda edelim. Muhterem Müslümanlar, şu anda musallada bulunan şehidimiz Muharrem Can kardeşimizin cenaze namazı için Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ve ilmike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, Cenaze namazlarını kılmış olduğumuz şehitlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Başta anne babaları, kardeşleri, yakınları olmak üzere hepimize sabru cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Bol sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda devlet olarak, millet olarak yaşamış olduğumuz büyük musibet, yangın musibetinden en kısa zamanda kurtulmamızı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her türlü afetlerden, felaketlerden milletimizi, devletimizi, vatanımızı, ormanlarımızı, ağaçlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Yağmurlarını gönder ya Rabbi. Yalvarıyoruz şehitlerimizin huzurunda. Yağmurlarından ormanlarımızı, ağaçlarımızı mahrum eyleme ya Rabbi. Topraklarımızı mahrum eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, milletimize yardım eyle ya Rabbi. Bu musibetlerden en kısa zamanda kurtulmamızı nasip eyle ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde, dayanışma, yardımlaşma içerisinde bu musibetlere karşı koymayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.
Biraz daha geri arkadaşlar.
Start duruş! Şehit al!
Arkadaşlar biraz geri.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.